Yapılacak ilk seçimde Türkiye'de iktidar olacağız. İktidar olduğumuzda hizmeti göreceksiniz. Bu sözler böyle nutuk olsun diye söylemiyorum. Yazın bir yere. Bu şikayet ettiğiniz konuların tamamını kısa sürede çözeceğiz inşallah. Zor şey değil çünkü. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü. Düzce'nin temel sorunu, kusura bakmasın sayın milletvekilleri veya AKP'yi yöneten yerel yöneticiler. Düzce'nin temel sorunu sahipsizlik. Ya bir Allah'ın kulu, yani bu Düzce'nin ortasından akan Asar Deresi'nin üzerindeki köprüler için hükümete bir şey diyemez mi ya? Sayın Başbakan'a gitmeye cesaretleri yok bunların. Daha doğrusu Düzceliler, AKP sizi adam yerine koymuyor. Hiç kusura bakmayın. Düşünün, 3 milletvekili çıkartıyor. Geçen dönem farklı, bu dönem farklı. Size soran yok. Hani bir söz vardır, odunu koyarsam seçtiririm. Şimdi Düzce'nin sorunu, Düzcelilerin sorunu Başbakan nezdinde, hükümet nezdinde yeterince savunulamıyor. Sorunlar oraya götürülüp çözümler üretilemiyor. Ve sonuçta Ankara ile İstanbul arasında bu cennet vatanda siz bugün hala hastane meselesini konuşuyorsunuz. Su meselesini konuşuyorsunuz. Yol, köprü meselesini konuşuyorsunuz. Daha da acı bir şey, geçim meselesini konuşuyorsunuz. Kimseye bühtan etmek, siyaset yapıp birilerini kötülemek kastım yok. Akılsızlık sayarım. Size soruyorum. Değerli Gölyakalılar, beni dinleyen, parkta sesimi duyan, AKP'ye oy vermiş değerli vatandaşlar. Size soruyorum. 11 yılını tamamlayan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının sonunda 11 yıl az değil, tek başına istediği kanunu çıkartıyor.